Herkese tekrardan merhabalar, Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün REEDER Teknoloji'nin yeni bir teknik çalışmasıyla karşınızdayım. Çok fazla ilgi var. Teşekkür ediyorum öncelikle ilgiden dolayı REEDER için özellikle. Ancak beğeni sayılarına bu yansımıyor. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basarak daha fazla kişiye ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Çünkü Reeder'la ilgili özellikle spekülatif söylemlerin olduğunu şu an için görebilmekteyiz. Biz rasyonel çalışmalarımıza devam edeceğiz arkadaşlar. O yüzdendir ki buradaki yorumlamaların çok değerli olduğunu düşünüyorum. Özellikle şu son dönemden sonra işte şurada gap boşlukları falan var. Buraya inecek falan gibi söylemlerin asılsız olduğunu çok çok öncesinden söylemiştik. Şimdi burada bir gap daha var. Bu gap'i geri kapatır mı vesaire gibi sorular türedi. Ve bunlara da cevap vereceğiz. Öncelikle 4 günlük, şu günde sayalım. 4 günlük bir tavan serisi oluştu. Oluşmasının sebebiyeti kredi derecelendirmesi vesaire olumlu sonuçlandı. Bunun kap çalışmasını yapamadık yurt dışında olduğum için. Üstünden 3-4 gün geçti. Detaylarını biliyorsunuzdur diye video uzatmak istemiyorum. Ancak etkisi son dönemde bu oldu. Zaten Reeder'ın bu çıkışın asıl kaynak nedenleri özellikle elektrikli araç üretim konusundaki durumu ve devlet teşviği olarak adlandırabiliriz. Alımları şu geri dönüşlerde yapma gerekliliğinden bahsetmiştik. Bunun da gayet stabil bir şekilde olumlu sonuçlandığını, alımların güzel primler getirdiğini de görmüş olduk. Peki bundan sonra ne olacak? Öncelikle saatlik periyottan bir algoritmamıza bakalım. Algoritmamızı biz Reeder'da nasıl takip ediyorduk? Çarpan 4 olarak takip ediyoruz arkadaşlar. Özel sebepten dolayı. Temaslar çok stabil bir şekilde, bakın alım temasları da çok büyük al fırsatları, trade fırsatları da doğurmakta. Şu anda bir teknik düzeltme evet bekleyebiliriz. Buradaki teknik düzeltme neticesinde de 63.20 seviyesinin destek noktası olarak çalışması da çok çok muhtemelmiş gibi durmakta ki 5 günlük ortalamada o seviyeye doğru zaten çıkmakta. Ortalamalardan çok fazla uzaklaşmış günlük periyotta da bunların olmasını istemeyiz. Olmasını da çok zaten görmeyiz. Olduğunu da çok görmeyiz daha doğrusu. O yüzden burada bir Reeder'da kısa bir teknik düzeltme durumu söz konusu olabilir. 63.20 bu anlamdaki ilk destek noktamız. Boşluklara geleceğiz. Şimdi buradaki boşlukların hepsi arkadaşlar anlamı kopuş boşluğu. Kopuş boşluğu olduğu zaman da o boşluğa geri düşer. O gap'i alır gibi bir durum söz konusu olmuyor arkadaşlar. Çünkü yani baktığımız zaman da o zaman BIST 100'de de boşluklara geri inişlerin gerçekleşmesi lazım değil mi? Bir örnek verecek olursak 8400. Daha böyle aşağılarda bir örnek verecek olursak 6853 boşluğu gibi gibi boşluklar var. Bunların ancak hepsinin ortak noktası kopuş boşlukları. Teknik zaten bir olay yok. Haber etkisiyle oluşan kopuş boşluklarıdır bunlar arkadaşlar.
O yüzden buralara geri dönüşü beklemek çok doğru değil. Onun yerine kısa vadeli bizim algoritma seviyemiz 63.20'yi gösteriyor. Bu seviyeyi destek noktası olarak hep beraber takip edeceğiz. Onun dışında da özel indikatör sinyallerimizle ilgili de çok kısa bir bilgi vereyim. Yurt dışında olduğumdan mütevellit bir çalışma gerçekleştiremedik ancak bugün iki tane trade noktasındaki hisseleri söyleyeceğiz günlük olarak. Özel indikatör sinyallerine katılarak sizler de bu videoları izleyebilirsiniz. Bunun dışında da bahsettiğimiz seviyeler önemli. Bu seviyeleri Reeder Teknoloji için takip etmeye devam edeceğiz dedikten sonra da bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür etmekteyim. Bir başka analiz videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.